Sayı çeşitleri bölümünde arkadaşlar çift tek sayılarla ilgili bölümdeyiz. Şimdi n bir tam sayı olmak üzere 2n, yani 2'nin katları çift tam sayı olurken 2n eksi 1 şeklinde olan sayılarımız da tek sayılar olacaktır. Ama burada önemli bir ifade, çift tek olmak tam sayılar kümesi içinde geçerli bir şey. Burada çift tam sayı kümesi eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4 diye tabi sonsuza kadar gidiyor. Tek tam sayı kümesi de bildiğimiz üzere işte eksi 5, eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 şeklinde verilmiş. 2n eksi 1 ama n tekrar söylüyorum bir tam sayı olması koşuluyla olacaktır. Çift tek olma olayı tam sayılarda geçerli olan bir durumdur arkadaşlar. Şimdi buradan şunu bir kaldırayım. Evet. X, Y, Z birbirinden farklı. Dikkatli olalım yine. Birbirinden farklı. Aynı olmayacaklar. Çift doğal sayılar, iki basamaklılar. X, Y, Z toplamı 100'müş. O zaman ne yapabiliriz? Z'yi büyük yapabilmek için X ve Y'yi mümkün olan en küçük durumları sağlatmam lazım. Ve X'e 10 alabilirim söz gelimi. Diğerine 12 alırım. Artı Z eşittir 100. Bu işlem sonucu Z'miz 78 olarak karşımıza gelecektir. X, Y ve Z birbirinden farklı negatif tek tam sayılarmış. Negatif tek tam sayılarmış. X, Y, Z toplamı en küçük olacak. O zaman negatiflerdeki en büyük sayı olan eksi 1. Ondan sonraki eksi 3, eksi 5 sayılarını bulacağız. Ve bunların toplamlarından da eksi 9 cevabını yakalamış olacağız. Burada bir tek çiftlerin toplamları ve işte 4 işlem ilgili kısmı var ama burada dikkat etmişizdir. Toplama çıkarma ile ilgili özellik varken çarpma özelliği var. Bölme ile ilgili özellik yok çünkü bölme durumundayken biz tam sayılar kümesinin dışına çıkabiliriz. Örneğin 7 sayısını söz gelimi 3'e böleceğim. Teki teke böldüm diye düşünelim. Bu ifade bir tam sayı değil. O zaman bunun tek ya da çift olma durumu söz konusu değil. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Çift sayı dediğimizde mesela 2 kök 2 çifttir diyemiyoruz. Çünkü bu adam bir tam sayı değil. Tam sayı olmayan bir ifadenin çiftlik tekliği söz konusu değil. Veya 2pi eksi 1 tektir diyemeyiz arkadaşlar. Bu da yine eleman z değil.
Tam sayılarda tekrar söylüyorum, çiftlik teklik olayı söz konusu. Burada da bizim sayılarımız bölme işlemindeyken teki böldüğümüzde, çifti teke böldüğümüzde tam sayı kümesinin dışına çıkabileceği için burada tekli çiftlik olayı bölmede yok. Ama burada toplamada, çıkarmada ve çarpmada kurallar var. Bunları ezberlemeye gerek yok bence. Sayı değeri olarak tek yerine 1, çift yerine 2 konulup çarpımlarla ilgili bir şey yapılabilir. Burada bir önemli nokta da şu yuvarlak için aldığım bölüm. Şu ifade yanıltmasın. Tek sayıların bütün kuvvetleri tek değildir. Tek sayıların bütün pozitif tam sayı kuvvetleri veya sayma kuvvetleri ki zaten tanım kümesinde burada da böyle verilmiş. Mesela 3 dediğimiz bir değerin eksi birinci kuvvetini aldığımızda, yani bütün kuvvetleri deseydik 1 bölü 3 yapar. Yine bir tam sayı olmama durum söz konusu olduğu için yine burada tek çift bir bakımından bir durum söz konusu değil. Ama burada bir sayı tekse bunun bütün pozitif tam sayı kuvvetleri tek. Bir sayı çiftse bunun bütün sayma sayı kuvvetleri veya pozitif tam sayı kuvvetleri çift olacaktır. Tabi bu da aşikar. A, B, C tam sayıların çarpımları tek olması. Bu ne demek anlamına gelecek? A tek, B tek, C tek. Yani her biri aynı anda tek. Buna göre hangisi kesinlikle tektir demiş. Şimdi bu tek tek toplamından dolayı çift olur. Bu tabi doğal olarak geçti. Tekten teki çıkardık, çift ama kesinlikle çift ama benim cevabım değil. C tek, 11 tek. Bunun toplamı da çift. Kesinlikle belirtiyor ama bizim cevabımız değil. B tek sayı 4'te çift. O zaman burası tek olacak. Cevap Denizli olarak o zaman karşımıza gelecektir. Bu sorumuzda A'yı tek, B'yi çift, C'yi asal vermişim. Burada C'nin alabileceği değerler nedir? Daha önceki derslerden 2, 3, 5, 7 gibi asal sayılar. 2 dışındaki hepsi tek ki daha önce de söylemiştik. 2 asallar arasındaki tek çift olan değer. Ama burada bana 2 olamaz diye bir ifade vermediği için demek ki iki durumumuz da söz konusu, 3, 5, 7 gibi diğer durumlar da söz konusu. Yani hem tek hem çift olabilir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Geçen 9. sınıf konularımızdan şu ifade var. P ise Q, yani öyleyken böyle gibi bir durum var. Şimdi burada mesela biz şıkları tek tek bakmak durumunda kalacağız ve birinci kısım yani P kısmının durumuna göre ikinciyi inceleyeceğiz.
Şimdi burada hatırlayan olur büyük ihtimalle şu ifade 1 ise 0, 0 oluyordu. Bunun dışındaki her durum, yani 0 ise 0, 0 ise 1, 1 ise 1 durumları 1 olur. Yanlış olmasının tek durumu başlangıç değeri 1, sonuç değerinin 0 olduğu durum. Şimdi biz burada doğruluk gösterirken ya da yanlışlık gösterirken en azından başlangıcı 1, diğerini 0 yapmamız gerekecek. Şimdi koşulları buna göre değerlendirmemiz gerekecek. Şimdi birinci de şöyle yapalım. A çarpı C çift demiş. Bu çift. Şimdi A'mız tek olduğuna göre çarpım çift olması C'ye bağlı. Hatta burada biz C'nin 2 olduğunu da söyleyebiliriz ama C çift. Bu da parantez bilgisi olarak gelsin. Şimdi biz neye bakacağız buradan? A artı C'ye bakacağız. A artı C toplamının tek olduğu söylenmiş. Peki bakalım doğru mu? B'miz çift, pardon A'mızdı değil mi? A'mız tekti. C'miz de çiftmiş. O zaman doğal olarak tek çift toplam doğru. Yani bu ifade şöyle doğru anlamında tik atıyorum. İkinci koşulumuz bakalım. B artı C'miz neymiş? Tekmiş. Şimdi B çift bir sayı. O zaman C'miz tek olmalı ki bu işi sağlayabilsin. Buradan C'nin tek olduğunu, yani 3, 5, 7'lerden bir tanesi veya başka 2 haricindeki bir asal olduğunu en azından söyleyebiliyorum. A artı C'yi söylemiş. A artı C'ye bir bakalım. A neydi? Tek. C'miz de tek. O zaman burasının ne olduğunu söyleyeceğiz doğal olarak. Çift olduğunu söylemiş. O zaman böyleyken, yani B artı C toplamı tekken A artı C toplamı çift, doğru bir ifade oldu. Son maddemiz A artı C tek. Şimdi A artı C'nin tek olması, A'yı biliyorum tek, C'nin çift olması. Gene birinci koşuldaki gibi C'nin esasında 2 olduğunu da söylüyor. Efendim B eksi C'ye bakacağız. B eksi C'de B'nin ne olduğunu biliyorum ben. Çift. C de çiftti. Bu işlem sonucu çift elde edilir. Fakat soruda bana tek dediği için, yani bunu tek belirttiği için bu ifade yanlış oluyor. Cevap bundan dolayı 1 ve 2, yani Ceyhan oluyor. Bir bilgisayar programı yapılan işlem sonucunda elde edilen sayının tek ya da çift sayı olduğunu ekrana yazmaktaymış. Mesela burada ne yapmış? Mn birer tam sayı olmak üzere m çarpı n artı m artı 5 sayısının tek olduğunu söylüyor. Şimdi buradan biz şu ifadeyi elde edebiliriz. Bu çift. Yani m parantezinde n artı 1 çift.
Şimdi benzer şekilde bir de diğerine bakalım. 3M artı 7N eksi 3 de çift. O zaman burası da tek olmak zorunda. Bu bize neyi sağlatır? Bir daha şöyle isterseniz yazayım. 3M artı 7N'miz tek. Demek ki bizim M artı N'miz tek olur. Yani buradası tekse bu çift, bu çiftse yalnız bu da tek olur. Onu bilemiyorum. Şimdi bunu yukarıda iki durum var şimdi gördüğünüzde. Bir tek çift, bir de çift tek şeklinde böyle bir noktalar koydum başına. Peki M tek olursa, şöyle bir kalem değişikliği yapalım. M tek olursa niye değişmedin? Heh. M tekse N çift arkadaşlar. Şu durumu inceliyorum. O zaman N artı 1 de tek. O zaman tekle tekin çarpımı çift elde edemeyeceğiz. Demek ki bu işlem yanlış oldu. Şimdi diğer durumu inceleyelim. M çift olursa zaten bir tane çift olması yeterli oluyordu bu arada. T tek, N tekti, bu da çift olacak. Sorun değil, zaten sağlıyor. Şimdi burada o zaman benim şunu yakalamam lazım. M sayısı çift, N sayısı tek. Biz çift istiyoruz. Şimdi yalnız bu soruda şöyle bir dikkat etmemiz gereken bir nokta var. M ve N birer tam sayı. Tamam. Tam sayı olursa artı olabilir mi? Tabii ki de. Ama eksi de olabilir. Buraya dikkat etmemiz lazım. Yani burada M üzeri N veya N üzeri M'ler birer soru işareti. Çünkü eksi 2, eksi 3 gibi sayılar olursa örneğin biraz önceki konu anlatımında söylediğim gibi 1 bölü hale gelebilir veya tam sayı dışı çıkabilir. O zaman sıkıntı yaratabilir. Onun için Adana ve Bursa'da netlikle ilgili sıkıntı var. Yani kesinlikle çift, kesinlikle tekle ilgili bir durum sıkıntısı var. Şimdi 2M sayısı ne olursa olsun çift, N sayımız tek. O zaman burası toplamda tek yapıyor. Ha, kesinlik var ama tek bakımından var. Ama ben tek istemiyorum, çift istiyorum. Bunun için alamıyorum. M çarpı N tekle çiftin çarpımından doğal olarak çift. Burası toplamda yine 3 ile topladığımızda tek yapar. Kesinlik var ama tek bakımından. Son olarak Edirne'de de 5M çift olacak. 4N zaten çift olacak. Toplamları da çift olur. Yani cevap Edirne.
Üniversite sınav sorumuzda A, B, C doğal sayılar aşağıda özellik sağlamaktadır demiş. Bir koşullu bir soru var. Şimdi şöyle bir durum yapalım isterseniz öncelikli olarak. İşte A, B, C. İşte A tekken B çift falan gibi koşullar durumunu incelemek için şöyle bir case analizi durmanız için bu parçayı açtım. Diyor ki birinci maddede A tekse eğer, öyle bir şey varsa B ve C her ikisi de çift olur demiş. Yani tek, çift, çift durumu söz konusu. Başka bir zaman A çift sayı ise, A çift sayı olursa eğer B çifttir demiş. O zaman burası da çift olacak. Şimdi can alıcı noktaya geldim. Nedir o? B ve C'den en az biri, en az biri net bir şey yapmış, tek olacak. O zaman B ve C'nin birinci durumda olma şansını bu kesinlik yok etmiş oldu. Çünkü burada dikkat edersen hem B hem C ikisi de çift. Şimdi B ve C'den biri tek olacak. Alttaki duruma baktığımda da C çiftti. Olsa olsa tek C olacaktır. Yani soruda şöyle bir durum oluşturmamı bize beklemiş. A ve B çift olurken bunlar çift, A, C dediğimiz değerde tek olacak. Soruda da görürsünüz çift demiş. Bundan dolayı cevap A ve B çift olacaktır. Bu sorumuzda A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Şu ifade biraz toparlarsak B parantezinde A artı 1 bölü B eşittir. B'ler gittiği için A artı 1 B oluyor. Demek ki bunlar ardışık sayılarmış. A ve B'den A tek olduğunda B'nin çift, A çift olduğunda B'nin tek olduğu durum var. Şimdi A birinci koşul diyor ki A tek olursa eğer, evet A tek olursa B çift olur diyor. Evet doğru. A tek olduğu zaman B çift olur. Ama şu değil yalnız. Orada bir karışıklık oluşmasın. A kesinlikle tek demiyorum. O ayrı bir şey. A kesinlikle tek değil gördüğünüz üzere. Yani tek olduğu durum var, çift olduğu durumda var. Ama buradaki soruda yani maddede şunu diyor. A'nın tek olduğu durumdayken B kesinlikle çift mi? Evet kesinlikle çift. Bu ifade o zaman doğru. A çarpı B birinden biri çift olduğu için çarpımda da bir tane çift yeterli olacağı için çift. Ardışık sayılarda A artı 1 B eşit A küçük olan için bu da doğru olmuş oluyor.
X, Y, Z doğal sayılar ve x eksi 5y ifadesi verilmiş orada. Şimdi buraya dikkat ederseniz 6z çift, eksi 10 da çift, kesinlikle burası çift. O zaman x eksi 5y çift. Ne olabilir? Bu tek olabilir örneğin x. X tekse y, 5y tek, y de tek olmak zorunda kalıyor. X çift olabilir bu arada. O zaman çift olabilmesi 5y'nin y de çift olması gerekecek. O zaman tek tek ya da çift çift olur. Burada diyor ki her zaman diyor. Şimdi her zaman çarpımları çift olmaz. Çünkü tek olduğu durumlar da var. Bu muallak. Şimdi z ile ilgili şöyle bir sıkıntı var. Tamam, 6z eksi 10 dediğimiz değer çift. Fakat z dediğimiz değer hakkında bir şey diyemeyiz. O zaman bu ifade, hatta bu ifade ve bu ifade soru için biraz yeterlidir. Yani kesinlik açısından sıkıntılı. X eksi y tekten tek ya da çiftten çifti çıkardığımızda kesinlikle çift geleceği için cevabımız oluyor. Sınav sorusu ABC pozitif tam sayı. Bakın burada şuna dikkat edelim yalnız. Pozitif olduğu verilmiş. Şimdi A çarpı B artı C'nin tek olması bize neyi sağlattı? Şöyle efendim. A kesinlikle tek. B artı C'miz de tek. Yalnız B artı C'miz tek olunca B tek, C çift de olabilir. Bu çift, bu tek de olabilir. Yani orada bir ikili durum var. Ya da isterseniz 3 durumu aynı anda görebilmek için şöyle de yapabilirim. A kesinlikle tek dedik. B tek olursa C çift. Ya da burası yine tek. Bu çift, bu tek diye üçlünün aynı anda olduğu birinci ve ikinci durum diye şöyle iki tikli yapayım. Şimdi normalde A bir tam sayı ama A'nın tam sayı kuvvetleri tek çiftlik adına sıkıntı demiştik. Ama burada pozitifi belirttiği için, yani pozitif olduğunu garantilediği için A üzeri B, B üzeri C ve C üzeri A'lar kesinlik arz edebilir. Ama bu bizdaki sınavda veya bir sonraki sorularda da önümüze gelecek sınavlardaki bu şekilde olacak diye şart değil. Burada dikkat etmemiz gereken şey, tekrar söylüyorum, bulunduğu sayı kümesi pozitif olması. Bunun A tekse A üzeri B'nin tek olduğunu söyler. Şimdi birinci de A üzeri B o zaman tek. C'miz neydi? C'ye bakıyoruz. Çift de olabiliyor, tek de olabiliyor. Burası çift tek bakımından olacağı için açıkçası birinciye bir şey diyemiyoruz.
İkinci şıkkımızda B'nin iki durumu var. Eğer B tek olursa, tek olduğunda A'mız zaten tekti. Ya da çift olduğunda A'mız tekrar tek. Yani burası B üzeri C, A düşündüğümüzde B ne ise B üzeri C de aynı şey olacağı için tekse B tek olduğunda B üzeri C de tek. B çift olduğunda B üzeri C de çift. Burada iki durum söz konusu ve buradan gördüğünüz üzere tek ya da çiftlik açısından netlik yok. Zaten üçüncü şıkkımız doğruymuş. Başka bir seçenek kalmadı ama gene de bir gösterelim neden olduğunu. Şimdi C üzeri A artı B'ye bakıyoruz. C çift veya tek durumu olabilir. Şimdi yalnız C çiftken yukarı bakarsak B tek ya da C tekken B çift oluyor. Bu garanti olarak tek olduğunu söyletebiliyor. Bu kesinlikle doğru. O zaman cevap yalnız 3. Bu sorumuzda da X, Y, Z birer çift sayı. O zaman biz X yerine 2A, Y yerine 2B, C yerine 2C, pardon Z yerine 2C idi. Bu da tabi bir şartımız var. A, B, C herhangi bir sayı olmayacak. Tam sayı kümesinde seçilirse. Şimdi buradan X ve Y'nin çarpımı. Şöyle isterseniz tek tek şıkları yapalım, garanti alalım. Bu 4AB geleceği için ve 4'ün katı doğal olarak çift olacağı için bu doğru. Şimdi X artı Y bölü 2'ye bakalım. Bu iki parantezinde A artı B bölü 2 yapar. Yani A artı B yapar. Şimdi A artı B çift olamaz demiyorum ama kesinlik bakımından soru işareti olduğu için bunu bilemiyoruz. Efendim X çarpı Y çarpı Z bölü 8 demiş. Bu 2A, 2B, 2C'den 8ABC bölü 8 gelir. Yine ABC çarpımının çift olma durumu söz konusu ama net, kesin midir? Hayır. Benzer durumda X, Y, Z bölü 4'e bakalım. Burada da 8ABC'de az önceki durumdan bakarız. Bu kez ne elde ediyorsun ama? 2ABC elde ediyorsun ve burası kesinlikle 2'nin katı olduğu garanti. Çünkü 2 çarpım var ve tam sayılar ABC'ler. Son olarak X artı Y artı Z bölü 4'e baktığımızda bu 2 parantezinde alındığında A artı B artı C bölü 2, 4 yapar ilk önce. Bu da A artı B artı C bölü 2 yapar. Ha bu çift olduğu durumlar olmaz mı? Olabilir ama tam sayı olmadığı durumlar bile de olabilir. Yani burası bir soru işareti. Burada kesinlik birinci ve dördüncü maddeden dolayı cevabı 2 yapıyor arkadaşlar.
Bir kutuda 1'den 7'ye kadar numaralanmış 7 adet top bulunmakta. Selin bu kutudan 3 top çektikten sonra Aylin kalan toplardan ikisini çekiyor. Çekim yapan Aylin. Selin seçtiği toplara bakarak Aylin'in seçmiş olduğu topların numaranın toplamı kesinlikle çifttir diyor. Yani Aylin'in seçmiş olduğu topların tamamının çift olduğunu söylüyor. Ama burada kaç top çekecek ona bir bakalım. İkisini seçiyormuş. Yani iki top seçtiğinde, örneğin bilmiyorum şu anda ama A artı B olduğunda bunu ben çift olduğunu söyleyeceğim. Nasıl olabilir bu? Ya tek tek olur ya çift çift olur. Şimdi burada sayıların kesinlikle tek ya da kesinlikle çift kalmasına dikkat etmem lazım. Şimdi benim elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 nolu sayılar var ya da rakamlar var. Şimdi ilk önce ne yapıyor? Diyor ki Selin seçmiş olduğu topların numaralarını istiyor. Numaraların sayılarını isteyecek. Burada biz 3 tane top çekeceğiz. Neler çekebiliriz? Bir örnek yapalım. Mesela şöyle bir sıradan çekelim. 1'i çekelim. 2'yi çekelim. Söz gelimi 3'ü çekelim. Şimdi geriye 4, 5, 6, 7 kalıyor. Burada diyor ki kilit ifade şu. Aylin'in seçmiş olduğu topların numaraların toplamı kesinlikle çifttir. Şimdi örneğin ben burada 4 ile 6'yı seçtim 10. 5 ile 7'yi seçtim. Yine 12 çift elde ederim. Ama kesinlikle dediği için şöyle bir şey yaparsam mesela 5 ile 6'yı toplarsam 11 yapar. Kesinlikle demişti. O zaman kesin olmayan bir durum ya da olmayan bir durum buldum. Demek ki o zaman ben sayılarda nasıl bozdum bu şey olayı bu arada ona bakalım. Bir tek sayı bir çift sayı seçerek buluşturdum. Yukarıda bir daha bakarsak mavi kısma A artı B'nin çift olmasının koşulu ya ikisi de tek ya ikisi de çift olacak. Demek ki benim işlem bittikten sonra seçebileceğim sayıların hepsinin ya tek ya çift olması lazım. Şimdi bakalım bir daha sayılara. 1, 2, 3 burada sorun oluştu bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben bütün tek sayıları çekebilir miyim? Ki 1, 3, 5, 7'den 4 tane var. Çekemem. O zaman benim 2, 4 ve 6'yı seçmem lazım ki ben 2, 4, 6'yı seçmeliyim. Geriye burada 1, 3, 5, 7 kalacak. Buradan istediğin iki tanesini seçsen tekle tekin toplamı olacağı için kesinlikle sonuç çift gelecektir. O zaman ben geriye bütün tek sayıları bırakmak istediğim için önce 2, 4, 6'yı seçmem lazım. Bunların toplamları da bize 12 yani Bursa şıkkında gelecektir.
A, B, C doğal sayılar ile ilgili aşağıda bilinmektedir demiş. A, B çarpımı tek. O zaman direkt ben A çarpı B tekten diyebilirim ki A tek, B de tek. B artı C çiftse B artı C çift. Ben B'yi biliyorum tek. O zaman C'miz de tek olmak zorunda kaldı. O zaman hepsi tek. Ne olabilir? Kesinlikle burada bakın tek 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 çarpımı tek olarak karşımıza gelecektir.